Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu nafaka almaya en çok layık olanlar kimlerdir? Bununla ilgili Efendimizin sözleri, hadisleri. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal: Câ raculun ila nebi sallallahu aleyhi ve selleme fekal: Ya Resulallah, indi dinarun. Kal: enfikhu ala nefsik. Kal: indi aharu. Kal: enfikhu ala validik veledik. Kal: indi aharu. Kal: enfikhu ala ehlik. Kal: indi aharu. Kal: enfikhu ala khadimik. Kal: indi aharu. Kal: ente a'lemu. Ahracehu Şafii ve lafzu lehum ve Ebu Davud'a ve ahracehu Nesai vel Hakim takdim zevceti alel veled. Daha önce okumuştuk. Nafakanın vacipliği evvela kendi nefsine. Sonra demişti ki hanımına, sonra anne babana. Fakat tabii ki burada nefsine demişti ya, o nefsine evladı da vardır. Evvela kendi nefsinden mesul, sonra kendi öz çocuklarından mesul, ikinci derecede, üçüncü derecede hanımından mesul, dördüncü derecede anne ve babasından mesuldür. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun anlatıyor. Adamın biri Efendimiz'e gelerek dedi ki ya Resulallah, bende bir dinar var. Efendimiz buyurdu, onu kendine harca. Tekrar dedi, bende bir dinar var. Dedi ki onu çocuklarına harca. Tekrar dedi, bir dinar var. Dedi ki onu eşine harca. Tekrar dedi, bir dinar var. Dedi ki onu da kölene, hizmetkarına harca. Tekrar bir dedi bir dinar var. Bu sefer dedi ki Aleyhisselam, onu nereye harcayacağını sen daha iyi bilirsin. Bu hadiste sıralama böyledir. Kendi nefsi, çocukları, hanımı. Bu hadisten çıkarılan hükümler, hadise göre kişinin kendisinin, çocuklarının, eşinin ve hizmetkarının, kölesinin nafakasını sağlaması vaciptir. Bütün bunların nafakası kişiye vaciptir. Ücretli çalışan hizmetkara ise sadece ücreti verilir. Bütün bu hususlarda alimler icma etmişlerdir. Hadisin bu hususlara delalet etmesinin sebebi harca ifadesindeki emirdir. Yani kişi cimrilik yapamaz.
Bu hadis daha önce zekat bahsinde Hazreti Peygamber'in şu ifadesiyle başlamış olarak geçmişti. Sadaka veriniz. Adamın biri dedi ki, ey Allah'ın elçisi, benim bir dinarım var. Buyurdu ki onu kendin için harca. Buna göre hadiste kastedilen vacip olan nafaka değil, daha önce geçtiği gibi nafile sadakadır. Farz olan vacip değil, sadaka değil. Ancak müellifin hadisi burada ve bu lafızla zikretmesinin sebebi evet babla ilgili oluşudur. Yani babla ilgilidir. İkinci olarak bu hadisten çıkarılan hüküm nedir? Nafakanın öncelikle kimlere layık olduğunu göstermektedir. Buna göre insan önce kendinden başlar, sonra çocukları, sonra diğerleri, yakınları gelir. Daha önce zekat bahsinde kendinden sonra ne demişti? Eşi demişti. Burada ise çocukları ve sonra eşi. Buna göre eşin nafaka konusunda diğer yakın akrabadan öncelikli olması evladır. Yani kendisi, çocukları ve hanımı. Hiçbir akraba eşin önüne geçemez. Hanefiler, Malikiler, Şafiiler ve Hanbeliler ve hep bütün cumhur ulema bu görüştedir. Müslüm'ün Cabir radıyallahu anhu antan naklettiği şu hadiste bu hususu göstermektedir. Aileden, ailenden gayriyen, ailenden geriye bir şey artarsa yakın akrabanın hakkıdır. Diyelim ki herkes yüz lira aldı, orada beş lira kaldı. O beş lira da sizden sonra, ailesinin çocuklarından sonra en yakın kimse ona aittir, ona verin. Ayrıca eşin nafakası zamanın geçmesiyle sakat olmaz. Diyelim ki uzun bir zaman eşine nafaka vermedi. Bu düşmez. Hayatta olduğu müddetçe mesulsün. Erkek ve kadın fakir ve zengin olsa da vaciptir. Yakın akrabanın nafakası ise ancak fakir oldukları ve çalışmaya güçleri yetmediği zaman vacip olur. Yoksa yani yakın akrabalara vacip olmaz. Çocukları gibi, hanımı gibi ve ana babası gibi. Ayrıca zamanın geçmesiyle yakın akrabanın nafakası sakıt olur. Uzun bir zaman geçerse yakın akrabalardan o yani mesul değildir. Fakat Hattabi ve Taybi çocuğu eşten önce zikreden hadis birinci rivayetini tercih etmişlerdir. Bu husus mesele hakkındaki diğer bir tercihi kuvvetlendirmektedir. Hattabi bu konuda şöyle söylüyor. Bu sıralamayı düşündüğünde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam nafakaya sırayla en çok hakkı olanları ve en yakın akrabayı öncelikli olarak zikrettiğini anlarsın. Şöyle ki Resul-i Ekrem Aleyhisselam adama önce kendinden başlamasını, sonra çocuğunun nafakasını temin etmesini emretmiştir. Çünkü kişinin çocukları kendisinin bir parçasıdır. Onları ihmal ederse kesinlikle o baba, o reis manen helak olur. Babası yerine çocukların nafakasını sağlayacak kimse bulama, bulunmaz. Üçüncü olarak eşi zikrederek onu çocuktan sonra bırakmıştır. Çünkü neden hanımı çocuklardan sonra bırakmıştır? Kadının nafakasını temin edemezse kadını, evet, kadının nafakasını erkek hanımın nafakasını temin edemezse ne yapar? Mahkeme kararıyla birbirlerine ayrılırlar. Ama mahkeme kararı da olsa babayla çocuk birbirlerinden ayrılmazlar. Mümkün değildir. Sonra kadın nafakasının kendine vacip olduğu bir koca veya yakın akraba bulabilir. Ama çocuklar nereye gidecekler? Onun için kadınınki üçüncü derecede olur. İkinci derecede kimlerdir? Kişi kendi nefsinden sonra çocuklarıdır. Evet. Tayyibi de bu hususta şunları söylemiştir. Çocuğun kadından önce gelmesinin sebebi kadının aksine nafakaya ve bakıma çok daha fazla muhtaç olmasıdır. Çünkü eğer adak karısını boşarsa, yani eğer adam karısını boşarsa başka bir adamla evlenmesi mümkündür. Ama çocukların yani böyle bir imkanı yoktur. Fakat burada şu, şu söylenebilir. Bu sözdeki sıralamanın hikmetini açıklamaktadır. Hak etme konusundaki sıralamaya gelince daha önce geçmiş olan ve eşin nafakasını sağlamanın vacip oluşunun tabiatına dair fıkhi bakış açılarına göre değişir. Söz konusu bakış açıları kadının nafakasının yakın akrabanınkinden önce gelmesinin gerekmektedir. Cenab-ı Hak evet bu Efendimizin hadisine dayanarak müçtehitlerin içtihadı üzerine itikad etmeyi, anlamayı ve yaşamayı bize nasip ve müyesser eylesin. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.